Don't break for
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün ön kayıtlı olan bir oyunumuzu indirdim. Yarın oyun açılıyor. Artı 18 uyarısı var. Oyunun haberiniz olsun. Bu bir yarış oyunu arkadaşlar. Tanıtım videosunda zaten şu anda görüyorsunuz, izliyorsunuz. Görselleri oyunun harika. Videonun açıklama kısmına indirme linkini bırakacağım. Şimdiden iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
I love you. You thought I was fun. I'm moving on down, down the road. Watch me as I go, watch me as I go. Hey, hey, I'm moving on, hey. Got nothing left to say. Let's be on my way. 'Cause I'm moving on up, I'm moving on.
Oha oğlum, görselleri harika ya.
I'm moving, moving on.
Sırf şu oyunu şu hatunlar için oynayacak olan arkadaşlar tanıyorum ben.
Me, baby, 'cause I don't break for boy.
<laughs>
I'm moving on.
Dediğim gibi arkadaşlar, indirme linki videonun açıklama kısmına bırakacağım. Herkese iyi oyunlar.